2011 yılı için?
2011 yılından ben önce sağlık, yani kendim ve bütün eşim dostum adına. Ondan sonra işlerimizde dirlik, düzenlik, bir nebze olsun onu sağladık. Bir de devletin böyle saygınlığı ve güçlü devlet olmasını ümit ediyordum. Bunlarla ilgili bazı ışıklar da gördüm.
Gerçekleşti mi peki beklentileriniz?
Kısmen, tamamı da değil de kısmen gerçekleşti. Ama gerçekleşeceği ümidini taşıyorum.
Evet.
Ticari hayatta artık eski günler biraz özlenir bir tablo haline geldi. Belki bizler çok kazanmaya alıştık da şimdiki gelirler tatmin etmiyor ya da genel ihtiyaçlar çoğaldı, masraflarımız çoğaldı belki de. Çok umduğumuz gibi ticari hayatımız canlı ya da doyurucu geçti diyemeyiz yani.
Beklentileriniz nelerdi?
Tabii önce kanaatkar olmak lazım. Yani zenginlik her şeyden önce parayla pulla değil, kanaatkar olmak da lazım. Biz zaten ailemizden, kültürümüzden edep bir şekilde yetiştirildik. Halimize her zaman şükrediyoruz. Beklentilerimiz insanların hani gözün karnı yoktur doymaz derler ya. Gerçekten gözün karnı yoktur doymaz. Yani herkes işte yeni yatırımlar peşinde koşar. Yeni arabalar, yeni evler falan. Bunlar da olmayınca bir takım hayal kırıklıkları olur. Fakat her şeyden önce her şeyin başı sağlık diyoruz. Şükür bugünlerimize diyoruz.
Beklentileriniz gerçekleşti mi peki?
Ya, projeleri tam tutturamıyoruz tabii de. Neyse ki işte önümüzde daha sağ olursak güzel günler olacak umuduyla yaşama devam ediyoruz.
Sıradan ya. <laughs> Ev dükkan ev dükkan ama şu an işte işimi değiştirdiğim için biraz daha gezmece. O yüzden yani bu yıl daha hareketli olacak gibime geliyor.
Beklentileriniz nelerdi 2011 yılından?
Vallahi açıkçası bir beklentim yok desem yerinde.
Yok muydu?
<laughs> Yani o yüzden sıradan bir yıldı ya. Değişen hiçbir şey yoktu.
Hiçbir beklentiniz yok muydu?
Valla bu yıl yoktu ama geçtiğimiz yıl yoktu. Önümüzdeki yıllarda var.
Evet. Neleri başardınız peki bu süreçte?
Kendi işimin sahibi oldum. Kendimi çok daha iyi tanımama vesile oldu aldığım eğitimler. Yapmak istediğim işle ilgili eğitim donanımımı tamamladım. Ki hala devam eden eğitimlerimiz var. Sonuçta çünkü daha üst seviyelerine gitmek amacımız. Bu işi daha yukarılara taşımak. O anlamda aldığımız eğitimleri en mükemmel şekilde tamamlayabilmek bir hedefti bizim için. Bunu da en iyi şekliyle başardık ve bugün aynı zamanda Balıkesir bölge temsilcisiyiz Livcon International'ın. Böyle bir kanadımız da oldu. Bir kanadımız koçluk, bir kanadımız koçluk yetiştirmek bundan sonra. Her iki kanatta birden, hani bu kadarını belki hedeflememiştim ama ikisinin birden olmuş olması çok daha güzel oldu tabii bu yıl.
2011 yılı sizin için başarılı bir yıl mıydı?
Tabii ki başarılı bir yıldı 2011 yılı bizim için. Ben öğretmenim. Öğrencilerimizi üniversiteyi kazandı. O açıdan onlar bizi mutlu etti. Bu da bizim de başarıya uğraştığımızın bir kanıtıdır.
Evet.
O açıdan çok mutluyuz yani. Büyük bir yüzde oranıyla öğrencilerimiz üniversiteyi kazandı. Onlar bizi mutlu etti daha çok.
Evet. Bunları başardınız. Peki neleri başaramadınız?
Başaramadığımız neler? Söylemesek daha iyi olur aslında.
Size mi kalsın?
<laughs> Bana kalsın, evet. <laughs>
2011 yılı şahsım adına evet.
Hı hı.
Kesinlikle bir başarılı yıldı.
Başarılı bir yıl. Neleri başardınız?
Neleri başardım? Şimdi neleri başardım derken ilk önce hani belirli bir düşüncelerim vardı işle ilgili.
Hı hı.
O konuma geldim.
Evet.
Şimdi en azından herkese muhtaç olmayacak bir şekilde, rahat bir şekilde hayatımı sürdürebiliyorum.
Hı hı. Evet.
Başka hedeflerime ulaştım. Amacıma, gayeme, hepsine ulaştım yani açıkçası.
Hı hı. Çok güzel. Neleri başaramadınız peki bunların yanında?
Neleri başaramadım? Başaramadım aslında o kadar fazla bir şey yok.
Hı hı.
İnsanoğlunun tabii kendine göre bir hedefler vardır, bir çizgisi vardır. Biz aşağı yukarı esnaflığımız 25 senemizde oldu. Bu çizgimizi hiç değiştirmedik. Tatmin oluyoruz, kanaatkarız ve mutluyum. Benim için başarılı geçti.
Neleri başardınız?
Neleri başardık? Çizgimiz değişmedi. Herhalde bu her şeyin anlamını alıyor. İş hayatımızda işimiz olarak çok belki büyük bir artışa girmedik ama bu arada bir arkadaş gruplarımızla bir şirket kurduk. Karesi Tavukçuluk adıyla onu başardık. Güzel şeyler. İnsanın önünde olmak, önderlik yapıp bir şeyleri başarmak güzel şeyler. Daha iyi şeyler yaparız inşallah.
Neleri başaramadınız peki bunun yanında?
Nelere başaramadık? Ne diyelim, nelere başaramadık? Yani hedefleri vardır insanlar. Yani bir şeyi almak kafasına takarsın. O arada başka bir sıkıntın olur. İşte atıyorum arabanı değiştirmek istersin. Arabamı değiştirmemişimdir. Bu belki olmamıştır. Yani genel anlamda çok maddiyata değer vermediğim için çok kötü yönde bakmıyorum olaya.
Evet.
Tabii ki başarılı bir yıldı, evet.
Neleri başardınız?
Ben zaten başarılı bir insanım. <laughs> Biraz ukalalık yapayım. <laughs> Yani neleri başardım? Zoru başarmayı seviyorum. Zaten kolay bana göre değil. Hiç de kolay bir hayatım olmadı. Hep zor bir hayatım oldu. Yani şimdi burada çok hani detaya girmek de istemiyorum ama güzel yani. Zoru başarıyorum. Öyle söyleyeyim.
Bunların yanında bir de başaramadıklarınız da olmuştur muhakkak, değil mi?
Olur. Tabii ki olur. Hepimiz insanız. Tabii benim de başaramadıklarım var yani. <laughs>
2011 yılı biraz önceki yaptığım yorumla da yani vasat bir yıldı. Ama bizim mesleki yönünden işte fiyatlandırma yönünden falan biraz vasat bir yıldı. Yine buna rağmen de iyi geçti sayılır.
Neleri başardınız?
Neleri başardık? <laughs> İşte bu enteresan bir soru. Biz daha çok kendi biraz önceki bahsettiğim gibi mesleğimizden dolayı tasarruf amaçlı, yatırım amaçlı bir meslek dalının olmasından ziyade duyguları ifade eden bir aracı olmanın vesilesiyle bizden yapılan alışverişlerle karşı tarafın duygularına hitap ettiğini zannediyoruz. O yüzden daha seçkin ve kaliteli ürünler bulundurduğumuz için bizden alışveriş edenlerin karşı tarafın duygularına hitap ettiğini başardığımızı zannediyoruz.
Peki bunların yanında neleri başaramadınız?
Bunların yanında neleri <laughs> başaramadık? Valla bir kendimize vakit ayırmayı başaramadık. Ne bileyim işte hayat gailesiyle, mücadelesiyle uğraşırken ha bugün ha yarın derken bir baktık sene başına hesaplarını yapan yıl sonuna gelmişik, nasıl geçtiğini anlayamadık. Yani daha doğrusu özel yaşantımıza çok fazla önem veremedik, vakit ayıramadık.
Orta diyebilirim. Başarılı değil tabii ki de.
Neleri başardınız mesela?
Yani neleri başardım dersek yani
Neler oldu başarabildiğiniz?
yine ayakta kalabildik. <laughs> En güzel bu esnaflıkta her yıl ama kötü ama iyi bir yılı atlatıp yine diğer bir yıla hayırlı şekilde girebilmektir herhalde.
Hı hı. Hı hı.
Ben de onu başardık diye düşünüyorum.
Evet.
Yani çok süper diyemeyiz ama yine de çok şükür.
Hı hı. Orta şekerli.
Orta şekerli, evet.
Parasal yönden kazancınız yeterli miydi 2011 yılında?
Çok şükür diyelim onu da yine.
Evet.
Yani dediğim gibi yine ayaktayız. İnşallah daha da iyi olacak.
2011 yılı sizin için başarılı bir yıl mıydı?
Bizim açımızdan soruyorsanız eğer bence evet başarılı bir yıl. Çünkü Balıkesir'de yapılamayanları yaptık. Balıkesir'de atılamayan adımları attık. Balıkesir'de firmalar ile, özellikle firmalarla çalışıp da hani belli bir seviyede kalan diğer rakiplerimizi diyeyim ya da bunların çalıştığı firma sayılarını kat kat aştık. Bunun için de tabii çok mutluyuz. Aslında biz hedeflediğimiz o başarıyı elde ettik 2011'de.
Evet. Neleri başardınız?
Bir kere aslında ticaret hayatında çok şey biliyoruz diye yola çıkmışız. Onu bilmediğimizi <laughs> anlamış olduk 2011 yılında. İnsanların, firmaların, yani aslında baktığınızda iş hayatı, aşk hayatı, evlilik her şey aynı aslında. Aynı matematikle yürüyor yani. Siz doğru olduğunuz sürece, siz karşınızdakini düşündüğünüz sürece her şey yolunda gidiyor. Biz de o basit formülden çıkarak buralara kadar geldik. Birçok şeyi de başardık dediğim gibi.
Bunların yanında neleri başaramadınız?
Neleri başaramadık? Valla hala personel <laughs> anlamında başaramadığımız şeyler var. Beklentilerini anlayabilmiş değiliz. Hani bir ikilem vardır iş hayatında. İşveren doğru çalışan bulamaz. Çalışan doğru işvereni bulamadığından yakınır her zaman. Ama ben şunu anladım. 2011 bana bunu çok güzel öğretti. Aslında işsizlik diye bir şey yok. İş var ama biz hani bunu da sizin aracılığınızla söylemiş olayım. Maalesef hani kendi ilim için söyleyeyim. Çok kolay para kazanma derdine düşmüşüz diyeyim, hani beni kendimi de içine katarak. Maalesef insanlar çalışırken kendilerine çok kolay iş ve çok kolay para kazandıracak işleri tercih ediyorlar. Özellikle yeni gençlerimiz. Dolayısıyla bunun anlamında çok sıkıntılar yaşadık. Yani bunu aşmaya çalıştık özellikle. Doğru bir ekip kurduğumuzda inanıyorum ama cidden bayağı bir eleme yapmak zorunda kaldık. İşverenlere Allah kolaylık versin diyorum bu anlamda. Çok zor.
Kısmen başarılı, tam dört dörtlük diyemeyiz ama yani o geçmişteki sıkıntıları atma açısından iyi oldu. Esnaf olarak da önümüzü görmeye başladık. İnşallah önümüzdeki yıl daha da iyi olur kanaatindeyim.
Neleri başardınız?
Yani bir kere en önemlisi borçlarımızı temizledik. Yani 2008-2009'dan gelen borç sıkıntılarını temizledik. Daha cesaretli mal almaya başladık. Mal alışları